Hastayım ben. Çok hastayım ben. Nöbet geçirdim, buraya geldim. Sen beni hiç dinlemiyorsun.
Bu departman sana yardım edemez. Rifampisinin yarı ömrü 3 saattir. Sonra seni psikiyatri kliniğine sevk edeceğiz. Taburcu olacaksın.
Sen neden kendi özgüvensizliğin acısını benden çıkartmaya çalışıyorsun? Seni burada kimse ciddiye almıyor mu? Hiçbir konuştuğunu kimse dinlemiyor mu senin? Yetersiz mi buluyorlar seni burada? Hı? Yüzüme bak.
Rolüne daha iyi çalış. Çünkü masken düşünce saldırganlaşıyorsun. Olmuyor.
Ben yapmadım diyorum. Bunu kendime ben yapmadım. Ben yapmadım.
Ben yapmadım diyor.
Kendini bile kandırabilecek kadar iyi bir yalancı.
Ne yapıyorsun Ateş?
Ne yapıyorum? Şu hastanın dosyasına koyduğun son not var ya, onu düzeltiyorum. Taburcu yazıyor ya, taburcu etmiyoruz hastayı çünkü hasta hasta.
Şimdi hastanın idrarının turuncu olması dışında başka bir açıklaman mı var? Münchhausen sendromu işte.
Yani olabilir ama tam olarak değil.
Bence sen Ayça Hanım'ın seni kandırdığını kabullenmek istemiyorsun galiba.
Yalancı çoban hikayesinin sonunda ne olur? Kurt gerçekten gelir. Önce bir güzel koyunları yer, sonra da çocuğu mideye indirir.
Ha sen kadını yalancı olarak mı görüyorsun?
Hayır, hastam olarak görüyorum kadını. Hasta.
Ateş, herkes yalan söyler. Yani senin her zaman söylediğin gibi.
Eski kayıtlarına baktım. Hastanelere her seferinde ayrı sebeplerden ötürü yatmış. Ne ararsanız var. Beyin tümöründen tut cilt döküntüsüne kadar. Yapılabilecek ne kadar kan testi varsa hepsini yapmışlar. Sonuçlarda her şey ayrı telden. Bir şey hariç. Hematokrit düşüklüğü. Anemisi sabit.
Kullandıkları yüzünden olabilir.
İstikrarlı bir biçimde her seferinde iki hastalığa tutuluyor. Biri hep değişiyor, öbürü hep aynı. Dediğiniz gibi Munchausen sendromu var ama aplastik anemisi de var.
Tedavi olmazsa giderek hastalanacak. Sonunda iç kanamadan ölecek.
Daha fazla hastalanmayacak.
Hastalanacak.
Hocam eğer kemik iliği daha az çalışıyor olsaydı kan hücreleri etkilenirdi. Ama akyuvarları normal.
Şimdilik Nişantaşı, şimdilik. Kemik iliği biyopsisi yapmamız lazım.
Daha fazla incelemeye gerek görmüyorum ben.
Munchausen tanısıyla taburcu edersek gittiği hiçbir doktor onu dinlemeyecek artık. Damgalanacak kadın.
İyi ya Ateş. O da gelip sana anlatır. Nasıl olsa aradığı bütün ilgiyi fazlasıyla buluyor senden. Bir doktor olarak. Değil mi? Ne kadar çok ilgi gösterirsen o kadar ister. Yani yeni bir inceleme yapmamız onun psikozunu besler.
Peki onun haberi olmadan yapsak incelemeyi çaktırmadan daha önceki incelemeler için kan vermişti. Azıcık kalmıştır belki he, dibinde.
Aplastik anemi tanısı koymak için yalnızca kan testleri yeterli değil hocam.
Hadi canım aferin sana Zeyno Hoca, aferin sana. O yüzden kemik iliği biyopsisi istiyorum işte. Ama en azından kan testleriyle buna sebep olabilecek bir sistemik rahatsızlığı, bir toksin, bir virüs, bir şey var mı onu görebiliriz. He?
Tamam, tamam, tamam Ateş. Yani al o elindeki kanla ne yapıyorsan yap. Ama hastaya daha fazla yaklaşma. Lütfen psikozunu besleme.
Tamam. Pozitif çıkarsa o zaman yapabilir miyim biyopsiyi? He? Güven bana. Doğru olan bu. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Listedeki tüm testleri bu örneğe yapmanı istiyorum.
Daha fazla kana ihtiyacım var.
Vallahi hastada daha fazla kan kalmadı maalesef. Bir dahaki sefere pekmez yediririz bol bol. Ha? O zaman verir.
O zaman yapamam.
E deneyebilirsin en azından.
Türkan Şoray'a benzemeyi de deneyebilirim. Ama olmayacak değil mi?
Türkan Şoray'ın gözleri olmayabilir. Tamam sen de. Ama sen de bizim sultanımızsın. Hı? Hastanemizin sultanısın. Hadi.
Ne zamana lazım?
Hemen.
Peki.
Hastanın hemoglobin düzeyi de yükselmiş.
Demek ki radikal bir değişiklik oldu.
Ateş, bana masal anlatma. Başka birinin kanını alıp bizi manipüle etmeyi denedin. Aferin sana, ben senin için elimden geleni yapıyorum sürekli.
Kendi kanı yeterli gelmedi. Denedim. Kendi kanıyla testleri yapmayı denedim ama olmadı. Sultanım da denedi.
Sana ne yeterli geliyor ki? Her seferinde benim güvenimi boşa çıkarmayı başarıyorsun zaten.
Hastaya yaklaşmama izin vermiyorsun. Ne yapayım?
Yaklaşmanı istemiyorum çünkü yanlış yoldasın.
Bir biyopsi yapsam. Hı? Hadi.
<laughs> Asla olmaz. Daha yeni uzaklaştırma aldım ben hocam.
Kovuluyordum be. Ben olmasam kovuluyordun. Sen ne diyorsun?
İyi de hocam kemik iliğini kendiniz niye almıyorsunuz?
Yasakladı. İpek Hocan yasakladı. Hastanın odasına girmemi yasakladı.
Allah Allah. Yani şimdi de kurallara uymaya mı başladınız?
Nişantaşı, bana ilik lazım. O odaya giriyorsun ve bana ihtiyacım olan şeyi getiriyorsun.
Yapamam hocam. İpek Hoca'yı karşıma alamam.
Bence sen önce şuna karar ver. Kimden daha çok korkuyorsun? İpek Hocan'dan mı daha çok korkuyorsun? Yoksa benden mi daha çok korkuyorsun? Tamam. Ona bir karar vermen lazım senin.
Odaya yaklaşamadım bile.
Biyopsi iğnesi istemişsin. O esnada da hemşireler duymuş. Uzman doktora haber vermiş. Yani planını anlamam uzun sürmedi Ateş.
Hastanın gerçek adını mı kullandın?
Hastanın taburcu işlemlerini onayladım. Şu anda çıkıyordur zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.